Çalışmaları tamamlandı ve banka özelleşme sürecine girdi. Kamuya ait olan geriye Vakıfbank'la Ziraat Bankası kalıyor. Onların akıbeti ise şimdilik meçhul. Türk finans sektörünün kalbi durumundaki bankalarımıza Yunan bankalarının ilgisi dikkat çekiyor. Yunanistan'ın en büyük bankası National Bank of Greece'in Finansbank'ın yüzde kırk altılık hissesini iki nokta üç milyar euroya satın almasının ardından Yunanistan'ın üçüncü büyüğü E F G Eurobank'ta Tekfen Bank'ın yüzde yetmişini yüz seksen beş milyon dolar karşılığında satın aldı. Daha sonra Yunanistan'ın ikinci büyük bankası Alpha Bank, Alternatif Bank'ı satın alarak Türk bankacılık sektörüne giren üçüncü Yunan bankası oldu. Türkiye'nin önemli bankalarından birisi olan Finansbank hisselerinin yüzde kırk altısını, kurucu hisselerinin tamamını satın alan Yunan Bankası National Bank of Greece'in en önemli ortaklarından birisinin Yunan Ortodoks Kilisesi olduğunu biliyor muydunuz? Kısa adı N B G olan Yunan Bankası'nın bağımsız yönetim kurulu üyeleri arasında kiliseden iki isim bulunuyor. iki bin dört sonu itibariyle N B G'de iki yüz altmış beş bin yedi yüz yirmi dokuz hisseye sahip olan Yunan Ortodoks Kilisesi'nin bankadaki yatırımların toplamının on milyon euroyu bulduğu tahmin ediliyor. Bu satışla birlikte Yunan Ortodoks Kilisesi Türkiye finans sektöründe söz sahibi oldu. Yunanistan'ın en eski bankası olan N B G'de uzun zamandır hisse sahibi olan Ortodoks Kilisesi bugün Yunanistan'da en çok taşınmaz ve yatırım aracına sahip kurum olarak biliniyor. Yunanistan'da her türlü vergiden ve mali denetimden muaf tutulan kilisenin tam olarak ne kadar bir mali güce sahip olduysa bilinmiyor. Finansbank'ı satın alan Yunan National Bank of Greece ile ilgili çarpıcı bir bilgi de Siyasi, Ekonomik, Sosyal Araştırmalar Merkezi'nin internet sitesinde yer alıyor. Yunan Bankası N B G'nin kendisini tanıttığı Greek Banknotes of Journey bin sekiz yüz yirmi iki iki bin iki isimli çalışmada yer alan iki harita, bankanın misyonu hakkında yeterli ipuçlarını veriyor. Bankanın tanıtım kitabında birinci haritada Yunanistan'ın bugüne kadar geçirdiği tarihi evreleri, Osmanlı'dan yani Türklerden aldıkları yerleri gösteriyor. İkinci harita ise Yunanların bin dokuz yüz yirmide kaybettikleri yerleri almayı hedeflediklerini ve ayrıca İstanbul'un, Kocaeli'nin, Bursa'nın ve Yalova'nın bir kısmını yani Bizans'ı yeni hedef haline getirdiklerini gösteriyor.
Yani artık Çanakkale'den geçmeye gerek yok. Veya gidip asker çıkarmaya gerek yok Antalya'ya, Trabzon'a, oraya buraya. Limanları işgal etmeye gerek yok. Zaten Türkiye'nin şu anda çekirdeğini ele geçiriyorsunuz.
Kıpırdayacak hiç kimse, hiç kimsenin kıpırdayacak bir tarafı kalmıyor. Bir de Türkiye'ye baktığınız zaman halkın yapısına, halkın borçlanma açısından daha gidebileceği çok yol var. Türk halkı da şu anda borçlanmaya başladı. Bakın dikkat edin, bankalar reel sektöre kredi vermiyor. Ne veriyor? Kredi kartı. Aylık faizi yüzde beş, gecikme faizi yüzde beş altı. Ne veriyor? Konut kredisi. Ne veriyor? Taşıt kredisi. Yüksek faizle Türk halkı borçlandırılıyor. Bankacılık sektörünün yabancılara geçmesinin bir başka bacağı bu. Borçlandırılıyor. Bu borçlar sonunda artık halk da kıpırdayamayacak hale gelecek. Yani siz artık insanlardan politika, insanlardan giden mallara sahip çıkma, insanlardan bir tez geliştirme, bir siyasi akım falan beklemeyin. İnsan anca borcunu, arabasının taksidini, evinin taksidini ödemeye çalışacak ki belli bir süre sonra bir dalga halinde insanların borçlarının da dalgalandığı durumda hiç kimsenin hiç sesi çıkmayacak. Bu bir esir alınma operasyonu. Bankacılık sektörü de bu esir alınma operasyonunun merkezi. Türkiye I M F'nin dünyada belki de en fazla sömürdüğü, at oynattığı, her türlü sözünü dinlettiği tek ülke. Artık Türkiye gibi bir ülke iddiasında olmakta olup I M F ile böyle bir ilişkisi olan bir ülke kalmadı. Çek Cumhuriyeti'ni Türkiye ile artık zaten kıyaslamayın. Çek Cumhuriyeti, bakın dikkat edin, Doğu Almanya'da Hitler'in işgal etmek istediği bütün yerler Avrupa Birliği'ne dahil oldu Almanya'nın isteğiyle. Ve bütün oradaki bankalar Alman bankalarına satıldı. İtalya'da San Paolo Grup, Almanya'da Deutsche Bank, oradaki bütün bankaları ele geçirdi baktığınız zaman. Dolayısıyla artık o bölgelerde fiili işgal de gerek yok. Yani Hitler'in projesi şu anda hayata geçmiş durumda. Doğu Almanya'da veya Doğu Almanya diyorum, Doğu Blok ülkelerinde daha çok genellemek lazım. Doğu Blok ülkelerinde mali sektör tamamen Almanya'nın elinde ve İtalya'nın elinde. Medya tamamen Almanya'nın elinde. Küçük ve orta ölçekli işletmeler hariç ki onlar da zaten şu anda can çekişiyorlar. Bütün büyük işletmeler Alman şirketlerinin eline geçti. Dolayısıyla Avrupa Birliği projesi içinde Çekoslovakya'yı, Polonya'yı, Romanya'yı Türkiye ile kıyaslıyorlar. Çekoslovakya'nın bir iddiası ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti, burası Roma'nın bulunduğu topraklar. Roma'nın başkenti İstanbul. Burası Osmanlı'nın başkenti, payitahtı. Siz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, Osmanlı'nın mirasçısını alıp da Romanya ile Polonya ile kıyaslıyorsanız zaten yapacak bir şey yok. Hiçbir iddianız kalmamış hayatta. Kapatın dükkanı gidin.
Alternatifsiz olduğunu düşünüyorlar. Şimdi Türkiye yönetenleri diyelim ki seçimle gelmişler. İki tane alternatifi var. Ya Batı'yı dinleyecekler, onların her istediğini yapacaklar, onlara aracı olacaklar, kendi halklarını o yönde yönlendirecekler. Ya da kendi ülkesinin çıkarı başka yöndeyse yok diyecekler, onların istediğini yapmayacaklar, o zaman da sermaye Türkiye'den çekilecek, krize girecekler. Bu ikisinde Türkiye'de seçilenler hep Batı'ya itaat etmeyi tercih etti. Büyük patronlar medyamız bu yönde zorladı. Yani Türkiye'nin kullaştırılmasına seyirci kalındı. Ben şöyle düşünüyorum. Eğer insan olmak, insani değerlere sahip olmak şunu gerektirir. Haklıysanız karşınızdaki güçlü olsa bile hakkınızı arayacaksınız. Teslim olmaz. Ha, şu anda Türkiye mevcut bu basiretsiz yönetimleri altında teslimiyeti çözüm olarak görüyor.
Tabii ki devamında bu yabancılaşma da geliyor. E şöyle söyleyeyim. Bir, ben biraz daha genel düşüneyim. Türk, dünya kötüye gidiyor bir. İki, bu koşullarda Türkiye uygulanan ekonomik program yanlış. Üç, e bu iki yanlış teşhis sonrasında dış politikanız da yanlış oluyor. Bu bir bütün. Türkiye'deki ekonomik programa bakıyoruz. E, Türkiye'de işte enflasyonu düşürmek, kamu borcunu çevirebilmek adına, adına KOBİ'ler adeta telef ediliyor. Maliyetleri düşmüyor ama piyasa fiyatı ithal ürünler sayesinde sürekli geriliyor. Ne iç pazarda ne dış pazarda varlamıyor. Yalnızca emek mali, reel ücretleri aşağı çekerek ithal etmeye çalışıyoruz. Bu kafayla gidersek KOBİ'lerimizin iş hayatına veda etme noktasında kalacağını ya da üretimini başka ülkelerine göreceğiz. Peki Türkiye'de yaşayan milyonlar ne yiyecek ne içecek? Yani zorunlu ihtiyaçlarını karşılarken olan gelirinden mahrum kalıyorsa, işini kaybetmeyenin geliri azalıyorsa Türkiye'de neler yaşanır? Ha. Şöyle söyleyeyim. Düşük gelir grubunda anormal artış görürüz. Düşük gelir grubunun özelliği şu. Bu insanlar inançlarını, ahlaki değerlerini kaza, korumaya da kaybetme sınırında. Eve ekmek götürmek zorunda. Borç alacak gerekirse ama ödeyemediği zaman, eve götürmek de normal kurallar içinde yapamadığı zaman başka işlere girecek. Şimdi insanı zorunlu ihtiyaçlarını karşılayamaz duruma getirirseniz insan yönünü katletmiş olursunuz. Bu insan her şeyi yapabilir. O noktayı zorlamamak lazım ama Türkiye'de bu program bu noktayı zorluyor. O noktaya gittikten sonra Türkiye'de adi suçlar artar. Tetikçiler artar. Farklı ideolojilerin güçlenmesi, ülkenin paramparça olması kaçınılmaz hale gelir. Şu anki gidişat Türkiye'de temelini yok ediyor. Milleti zayıflatıyor, devleti tasfiye etme sürecine götürüyor. Ha, bu ülkede yaşayanların bir bakışı var. Devlet birliği temsil eder. O birlik bozuldukça herkes de kaybedeceğini bilmeli. Ve Türkiye'nin yaş ortalamasında yirmi sekiz olduğunu unutmayalım. Genç insanları aç ve umutsuz bırak.